bilmem nereye gidin. Yani biraz daha e, üzerine düşünülmesi lazım.
Genel bir şöyle bir değerlendirme yapalım istiyorum. Baştan bu yana, yani adayların belirlenme süreci, adaylar belirlendikten sonraki seçim kampanyaları, biz burada çokça şey konuştuk, değerlendirdik. Birçoğunu ulusal kanallardan izleyip acaba ilçemizle ya da büyük şehirle ilgili projeler neler diye dinlemeye çalıştık. Yani ben böyle yakın zamanda...
Yo, bu akşam da dinlesinler. Sayın Cemil Tugay gene yirmi dokuz değil mi bugün?
Evet.
Tam bu akşam da e, bu akşam da bir e, ulusal kanalda konuşacak.
Evet, yirmi dokuz. Yani Kemalpaşa Belediye Başkanı adayı AK Parti'nin Galip Atar'ı gördüm. Ee, C H P Bayraklı Belediye Başkanı adayı e, yine İrfan Önal'ı gördüm. Ceyda Hanım'ı gördüm. Hamza Dağ ve Cemil Tugay'ı da zaten çok sıkça gördüm. Yakın bir zamanda galiba yine C N N'de bir yayına İYİ Parti adayı Ümit Özdağ katıldı. Yani biz adayları...
Ümit Bey burada dedi ki onlar gidiyorlar işte yerel medya şu bu dedi. Bizi, bizi kabul etmiyorlar dedi. Üç gün sonra C N N'e çıktı.
Evet, o da C N N'e çıktı. Herhalde kabul ettiler, bilmiyorum. Davet geldi herhalde, sormak lazım. E, nasıl bir seçim kampanyası yürüttü adaylar? Siz genel anlamıyla yani nasıl gözlemlediniz? Diğer seçimlerle de karşılaştırsak.
Şimdi bunu istisnasız söylüyorum. Yani partiyle e, ayırmadan söylüyorum. İşte Ümit Özdağ de hani en son e, biz gitmiyoruz, bizi kabul etmiyorlar deyip hani C N N'e gittikten sonra onu, yani onun için hepsini katarak söylüyorum. E, diğer yerlerde inan ki böyle mi bilmiyorum. Hani çünkü o şehirlerin hani e, gazetecileri mutlaka takip ediyordur filan. Ama ve lakin şunu çok açık söylüyorum. Parti ayırmaksızın İzmir'de belediye başkanlığına aday olanların çoğunluğu İzmirli'nin İzmir'in parasını e, İstanbul'a taşıdılar. Bu e, ajans olarak da böyle, e, işte seçim çalışmaları olarak da böyle, işte televizyonlar, şunlar bunlar da böyle. E, şimdi
Yerel medyanın yok sayıldığı bir seçim.
tabii yerel medyanın işte yok sayıldı ya da çok az görüldü, öyle diyelim. Çok az hani şey yapıldı. Şimdi onu da şey yapmayalım, bazı birkaç yere e, gittiler ya hani ilk şeyde onlar için. E, hani biraz önce dedik ya, C H P şımarıklık yapıyor İzmir olunca söz konusu olan, hani rahat davranıyor, bir de işte böyle güvenceyle davranıyor falan.
Hı hı.
Sanki bu işte bütün hani A K P'lisine de, işte İYİ Partilisine de, hatta işte ne bileyim diğer partiler hepsine sızdı herhalde ya da hepsine sirayet etti bu şey. Onlar da öyle davrandılar. Hani işte yani ya da işte orada şey olmayı, e, görünmeyi e, daha şey sayıyorlar. E, bir de seyirciler bilsin yani Oradaki, yani bu belki istisnalar vardır, şimdi öyle bir şey yapmıyorum ama e, oraya e, gidiyorlar, hani aa çok işte atıyorum Hamza Dağ gelmiş falan, Hamza Dağ dinleyelim, İzmir işte çok önemli falan, işte Cemil Tugay'ı dinleyelim, işte işte Ceyda Hanım'ı dinleyelim, onu dinleyelim, bunu dinleyelim diye çağırmıyorlar. Yani onların ajansları o saatleri satın aldığı için çağırıyorlar yani. Bu kadar basit. Yani şimdi kimse kimseyi kandırmasın yani. Cemil Tugay'ın kaçıncı, hangi televizyona kaçıncı çıkışı, Hamza Dağ'ın aynı şekilde hangi televizyona kaçıncı çıkışı.
Evet. Hele bu son hafta aslında çok yoğun bir programları olması lazım adayların.
Yani
İstanbul'a gitmek ciddi bir mesele, bunu konuşmuştuk ya saat olarak.
ya görüşü geçen de dedik işte altı ya, ya şimdi yani şey yapmayın diyorlar ki son hafta sahada olacak, değil mi? Sahada olacak e, Cemil Bey. Sonra pazartesi günü pat bir televizyonda. Şimdi cuma günü Kemalpaşa'da iftar var değil mi?
Evet.
Bu akşam.
Hı, bu akşam.
Özgür Özel de burada değil mi? Genel Başkan. Peki Cemil Tugay nerede? İstanbul'da.
İstanbul'da.
Nerede? İşte Halk T V bilmem ne de, Halk T V zannediyorum. Halk T V'de programda. Bu kadar yani işte yani İzmirli'nin e, şu şunu yani İzmirli esasında kör değil de İzmirli işte e, diyorum ya ya bir bir bozuldu bir bozuldu işte iktidarla İzmirli'nin arası zamanında.
Bir çaresizlik mi hissediyor acaba?
Ee, biraz da iktidarın hoyratlığı, yani zaten hani kazanmış seçim, işte ikinci seçim, üçüncü seçimi kazanıyor, her yerde esiyor filan. Hani o ha, güçlü oldu dönem, o hoyratlığıyla İzmir'e karşı olan o dönemdeki diyorum, şimdi demiyorum bak, o dönemdeki e, o hoyratlık bir böyle bir gerilim yarattı ya.
Güçlü olduğu bir dönem tabii.
O işte sığınacak liman gibi görüp C H P'ye işte değerleri de korumak adına filan. E, oraya bir sığındı ya. Ya o işte C H P'ye şımarıklık veriyor. E, diğer AK Parti ya da diğerlerine de işte bir türlü barışamama. O kadar hani uğraşmasına rağmen bu şey gibi hani e, ne bileyim öyle şey olur ya, birisi hayatınızda bir bir şey olur, bir ara bir küsersiniz. Sonra bir daha hiçbir zaman hani eskisi gibi olmaz.
Hı hı.
Halbuki barışırsınız, hani barışırsınız da eskisi gibi olmaz ama yani o hep bir şeyler eksik kalır.
Evet, bir şeyler eksik kalır.
İşte hep bir şeyler eksik kaldı İzmir bazında. Ee, ama ben daha önce bir programda demiştim. Bu seçim değil. Ama bundan sonra olacak ilk seçimde C H P İzmir'den şamar yiyecek.
Evet.
Bak altını çiziyorum. Ciddi şekilde şamar yiyecek. Çünkü İzmirli eğer kendi değerlerini, e, o kendi işte e, korumak istediği değerleri e, koruyabileceğine inanacağı başka bir adres gördüğü anda C H P diyecek ki yeter, ben seni çok sırtımda taşıdım.
Yani İzmir, evet İzmirli ve İzmirli yapar da yani göreceğiz, otuz bir Mart'ta da göreceğiz.
O anı bekliyor diyorsun.
Ben şimdi niye, niye diyorum Deniz Yücel yirmi sekiz diyor, hayal görüyor, üstü açık kalmış akşam rüya görüyor. Niye diyorum? Çünkü baktığınızda yani esasında şeye sahaya baktığınızda onu görüyorsunuz zaten. Bir, katılım düşük olacak. Bak pazar günü.
Hmm.
İki, e, şey e, hani bir şekilde C H P'nin iki bin on dokuz hatta iki bin yirmi üç bu ittifaklar hani öyle bir de dağıtsan böyle bir dağıtsan, hatta Cemil Tugay'ın e, dediği iki bin on dört hani C H P'nin tek başına girdiği seçim de dahil olmak üzere oy oranı düşecek. Düşecek yani C H P'nin oy oranı düşecek genel anlamda. Ve dediğim gibi işte yirmi beşi bulursa öpsünler başına koysunlar. yirmi altıyı bulursa büyük başarı. Bak büyük başarı diyorum yani. Özgür de tebrik etmek lazım o zaman derim.
Hmm.
E, ama e, yok yani. Niye? Çünkü işte o, o daha doğrusu şöyle diyeyim. E, AK Parti'nin zamanında yaptığı hoyratlık, e, İzmir'e karşı hoyratlık, bugün C H P'nin yaptığı şımarıklıkla eşit esasında. Hala C H P'yi evet İzmirli bir şekilde tercih ediyor. Yani çoğunlukta diyorum. Tabii ki bütün İzmirliler hani ona oy vermiyor. Çoğunlukla tercih ediyor. Hala burada yerelde iktidarda tutuyor. Ama ve lakin bunun bedelini, yani bu daha doğrusu bunun nimetlerini göremiyor. Tam tersi cefa çekiyor. E sonra işte bunun e- e- edebiyata kadar mı devam edecek? Hayır, etmeyecek. Yani e, bu bence artık zaten keskin bir viraj oldu bu en son hani işte bu listeler, çatlaklar, şunlar bunlar. Artık viraj da dönüldü. İşte bir dahaki seçimde esas yaşıyorsak o zaman göreceğiz.
Dün Huriye Serter konuğumdu. Ee, onunla da mesela sokaktaki temaslarını sordum. Dedi vatandaş şunu eleştiriyor. Yani yirmi yirmi beş yıldır mevcut bir iktidar. Ee, yine bir o kadar da yine yerelde iktidar. Ama ben işte altmış yaşındayım. Ee, şu kadar yıldır İzmir'de yaşıyorum. Ama değişen hiçbir şey görmüyorum kızım diye yakınıyor vatandaş. O belediyelerin kapılarına da ulaşamıyorum e, diye diyor, yakınıyor. Yani bir şeylerin değişmesini istiyor. Ve e, çoğu seçmen de diyor kararsız. Aslında yine bizim burada konuştuğumuz, onların da sokakta karşılaştığı. Şimdi bugün itibariyle aile sofralarında konuşulmaya başlar diye düşünüyorum. Ya pazar günü seçim var. Hani biz böyle son günler konuşuruz ya, ne yapacağız, e, ne yapalım diye aileler arasında konuşmalar. Şimdi bu son üç gün belki daha yoğun olabilir. O kararsızlık kırılır mı? Ne düşünüyorsunuz siz?
Ya kararsızdan tabii şimdi yüzde on iki civarında değil. Hadi on beş falan da çıktı oldu. on iki falan, yani on iki de yüksek zaten de. yedi sekiz olmalı yani kararsızlar. Bütün bu genel seçimlerde böyle olur. Yani zaten işte o kararsızım diyenin e, o yüzde yedi sekizlik isim sandığa da gitmez zaten yani.
E, yani ki bana ne seçimden der. O gün yatar uyur hani dışarıda da ya da gider gezer filan. E, evet.
Hava da çok güzel olacakmış bu arada. Sıcaklık değerleri de epey yüksek hafta sonu.
E, mühim, o katılımı biraz yükseltir bak. Yani havanın güzel olması tabii.
Ya.
Yani insanlar oy verir sonra giderler gezmeye falan.
Ha.
Yani iyi iyi yani havanın güzel olması. Hani yağmur çamur olduğunda doğal olarak şimdi ya bir de gideceğim bunlara oy mu vereceğim, bu yağmurda ıslanacağım mı falan derler. E, otuz birinde büyük olasılıkla e, tabii ki yani etkileyecek. Tabii ki şu anda hani düşünsene yani pazar günü ne yapayım dediğinde pazar günü seçim var. İlk söylenecek bu değil mi? Yani ne yapılacak şey ondan sonra.
Tabii.
Yani seçim var, sonra işte şunu yapalım, seçim var, o şunu yapalım, oyumuzu atalım, şunu yapalım olacak hep konuşlar. E doğal olarak artık yani e, işte kararsızların da herhalde karar verecek olanlar belki yüzde iki, üç, yüzde biraz daha fazla. E, onlar da kararlarını verip gidip e, şey yapacaklar, hani oy kullanacaklar diye düşünüyorum. E, ben İzmirli'nin, yani ben genelde zaten e, şeyi de yani Türk halkının sağduyusuna özellikle bu tür seçimlerde falan doğru hareket ettiğine inanırım yani genel anlamda. Ee, İzmirli de otuz bir Mart'ta doğru hareket edecektir yani. Ee, ve e, herkese gereken şeyi e, yani kendi açısından gereken e, cevabı bir şekilde sandıkta verecektir.
Şimdi cevabı sandıkta verir değil mi? Şimdi kent genelinde on bin